Aşağıda bazı karakterlerin genotip yapısı şematik olarak gösterilmiştir diyor. Verilenler arasında melez, saf baskın, saf çekinik genotiplerden hangileri yer almaktadır diye bize sormuş. Melez var mı? Melez bakıyoruz. Büyük A, küçük A. Bu nedir? Melezdir. Büyük A, küçük A. Bu da melezdir. Bu nedir? Saf çekinik. Bu da nedir? Saf baskın. Yani melez iki tane var burada. Saf baskın işte burada. Saf çekinik de burada. Her üçü de burada bulunmaktadır. Cevabımız D seçeneği. Heterozigot sarı tohumlu bezelye bitkisi ile diyor. Homozigot sarı tohumlu bezelye bitkisinin çaprazlanması sonucu yeşil renkli bezelye tohumu oluşma olasılığı hangisidir diye sormuş. Sarı tohum alleli yeşil tohum alleline baskındır. Şimdi heterozigot sarı tohumlu bezelye yazacak olursak ne yazalım? Büyük S, küçük S yazarız. Evet, homozigot sarı tohumlu bezelyeye de nasıl yazarız? Büyük S, büyük S. Çünkü sarı tohum alleli baskın olduğu için. Evet, bunların çaprazlamasını yaptığımız zaman ne çıkar? Büyük S, büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Nedir? Büyük S, küçük S. Baktığımız zaman buradan yeşil renkli, yeşil tohumlu bezelye bitkisi oluşur mu? Hayır, yani yeşil renkli bezelye bitkisi ne olması lazım? Küçük S, küçük S. Yani bu yeşil olması gerekir. O yüzden burada hepsi nedir bunların? Sarı tohumludur. O yüzden burada oluşma olasılığı yoktur. Yani sıfırdır. Cevabımız A seçeneği. Homozigot düz tohumlu bezelye ile homozigot buruşuk tohumlu bezelyelerin çaprazlaması sonucu aşağıdaki bezelyelerden hangisi oluşur? Düz tohum alleli buruşuk tohum alleline baskındır. Şimdi hemen bunları yazalım. Düz tohum alleli baskın olduğuna göre o zaman homozigot düz tohumluyu nasıl yazıyoruz? Büyük D, büyük D şeklinde yazabilirim. Homozigot buruşuk tohumlu ise küçük d, küçük d şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bunları hemen çaprazladığım zaman büyük D, küçük d, büyük D, küçük d, büyük D, küçük d ve büyük D, küçük d. Gördüğünüz gibi bütün oluşan tohumlar nasıl oluştu? Şöyle bakarsak hepsi düz tohumlu olur. Bakalım burada ama bunlar nasıl düz tohumlu? Heterozigot, yani melez düz tohumlu ne yapmıştır? Oluşmuştur. Cevabımız B seçeneği.
Bezelyelerde mor çiçek alleli beyaz renk çiçek alleline baskındır. Burada bezelyeler bize verilmiş. Yukarıdaki iki mor çiçekli bezelyenin çaprazlanması sonucu elde edilen bezelyeler burada verilmiştir diyor. Buna göre numaralandırılan bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım. Burada ne oluşmuş? Beyaz çiçekli bezelye oluşmuş. Beyaz çiçekli bezelyeye baktığımız zaman bu nedir? Kesinlikle bunu direkt bunun genotipini yazabiliriz. MM. Bu beyaz çiçekli bezelyedeki küçük m küçük m'nin burada oluşabilmesi için mutlaka anne babadan yani yukarıdaki bezelyelerden gelmesi gerekir. O yüzden burada ikisi de mor çiçekli olduğuna göre bunlar nedir? İkisi de büyük M küçük m şeklinde, yani ikisi de melez olacaktır. Şimdi iki tane melez mor çiçekli bezelye çaprazladığımız zaman burada ne oluşur? Büyük M büyük M. Burada yine büyük M küçük M. Burada yine büyük M küçük M. Burada küçük M küçük M. Zaten burada ne yapmış bize? Verilmiştir. Evet, baktığımız zaman bunda hangisinde var? B, C'de bakalım büyük M büyük M. Biri, ikincisi büyük M küçük M. Evet, üçüncüsü büyük M büyük M. Evet, C seçeneğinde nedir? Cevabımız var. Bezelye bitkisinde düzgün tohum alleli yani buruşuk tohum alleline baskındır. Buna göre bu karakterlerle ilgili verilen çaprazlama örneklerinin hangilerinde çekinik genotipli bireyler meydana gelebilir demiş. Çekinik genotipli bireylerin oluşabilmesi için her iki tarafta da küçük harfin yani çekinik karakterin olması gerekir. Burada çekinik karakterler birincide var ama burada yok. Burada olmadığı için burada ne yapmaz? Oluşmaz. İkincisine bakalım. Burada çekinik karakterimiz var. Küçük diye burada da var. Bu iki çekinik karakter burada bir araya gelerek burada çekinik karakter oluşabilir. Burada her ikisinde zaten var. Üçüncüsünde var olduğu için burada da oluşabilir. Dördüncüsüne baktığımızda burada çekinik karakteri olmadığından dolayı burada ne yapamaz? Oluşamaz. 2 ve 3'te 2 ve 3'te ne yapabilir? Çekinik genotipli bireyler oluşabilir. Cevabımız C seçeneği. Hipotez, homozigot baskın karakter ile çekinik karakterlerin çaprazlaması sonucu oluşan döllerin tamamı melezdir. Aşağıdakilerden hangisi bezelyelerde tohum rengi ile ilgili verilen hipotezi doğrular niteliktedir diyor. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır diye bize vermiş. Evet, bakalım homozigot baskın hangisi? Homozigot baskınlara bakalım önce. Homozigot baskınla çekinik. Burada her ikisi de melezdir. O yüzden burası olmaz. A seçeneği olmaz. B seçeneğine baktığımız zaman burası baskındır ama homozigot değildir. Heterozigot baskında burası nedir? Çekinik karakterdir. B seçeneği de olmaz. C seçeneğine baktığımız zaman homozigot baskın burası nedir?
Çekinik karakter değildir. Burası heterozigot baskındır. O zaman C seçeneği de olmaz. D seçeneğine geldiğimizde burada homozigot baskın var. Burada da nedir? Çekinik karakter var. Burada da ne olacaktır? Melez karakterler oluşacaktır. Yani büyük S, küçük S karakteri burada ne yapacaktır? Oluşacaktır. O yüzden cevabımız D seçeneği. İki bezelye bitkisinin çaprazlaması sonucu elde edilen 4000 bezelyeden 2000 tanesi düzgün tohumlu, 2000 tanesi ise buruşuk tohumlu olmuştur. Buna göre çaprazlanan bezelye tohumlarının genotipi aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Bakalım. Şimdi 4000 bezelyenin 2000 tanesi düzgün tohumlu, 2000 tanesi de buruşuk tohumlu olmuş. Demek ki yarısı düzgün tohumlu olacak, yarısı da buruşuk tohumlu olacak. Burada hemen çaprazladığımız zaman A seçeneğini çaprazlayalım. A seçeneğinde ne olacaktır? Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Ne olacaktır? Küçük D, küçük D, küçük D, küçük D. Yani bakarsak yarısı düzgün tohumlu, yarısı buruşuk tohumlu şeklinde gerçekleşti. Burada cevabımız A oldu. C'ye bakalım. Burada yaptığımız zaman büyük D, büyük D, büyük D, büyük D ne olacak? Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Bunun hepsi ne oldu? Gördüğünüz gibi düzgün tohumlu oldu. Olmaz. Buraya bakalım. Buradaki çaprazlama sonucunda büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ne olacak? Küçük D, küçük D. Yine burada baktığımız zaman burada bir tane şey oluştu. Yani yine oluşmaz. Burada da ne olacaktır? Büyük D, küçük D hepsi aynı şekilde ne yapacaktır? Melez şeklinde oluşacaktır. Yani burada cevabımız A seçeneği oluyor. Farelerde sarı renk geni siyah renk genine baskındır. Aynı zamanda sarı renk geni homozigot durumda olduğunda farenin doğmadan ölümüne neden olmaktadır. Buna göre sarı renkli iki farenin yavrularında en fazla kaç farklı genotipe sahip sağlıklı birey bulunabilir? Evet, baskın olduğu için buradaki iki fare de sarı renkli olduğu için bunların genotipleri neler olabilir? Onları bir yazalım şuraya hemen. Ne olabilir? Bunun ikisi de büyük D olabilir. Büyük D, büyük D şeklinde ne olabilir? Olabilir. Bu şekilde olduğu zaman burada oluşan yavruların hepsi ne olur? Ölür. Buradan sağlıklı yavru çıkmaz. Buradaki şeyler ne olabilir? Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D olabilir. Böyle olduğu zaman buradan ne oluşur? Büyük D, küçük D, yani heterozigot bir yavru oluşabilir. Bu sağlıklı olabilir. Başka ne olabilir? İkisi de heterozigot olabilir. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D.
Bunlar çaprazlandığı zaman buradan ne olur? Büyük D küçük d ve küçük d küçük d yavrular ne yapar? Oluşur. Büyük D küçük d çeşit olarak burada vermiştik zaten. Bir de burada ne var? Küçük d küçük d yani siyah renkli yavru oluşabilir. Yani iki tane sağlıklı yavru olma ihtimali var. Bu iki tane sarı renkli fareden. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda bezelye bitkisine ait bazı karakterlerin oluşmasına etkili olan allellerden baskın olanları büyük harfle, çekinik olanları ise küçük harfle gösterilmiştir. Sarı tohum rengi, mor çiçek alleli ve uzun boy nedir? Gördüğünüz gibi baskındır. Yeşil tohum, beyaz renk, kısa boy çekiniktir. Buna göre aşağıdaki fenotipleri verilen karakterleri oluşturabilecek genotipler hangisinde hatalı gösterilmiştir diyor. Sarı tohum için büyük S büyük S olabilir mi? Evet, gösterilebilir ve büyük S küçük S olabilir. Sarı tohum çünkü nedir? Baskındır. Bu olur. B'ye bakalım. Beyaz çiçek için küçük m küçük m olur ama büyük M küçük m olmaz arkadaşlar. O yüzden bu büyük M küçük m mor çiçek demektir. Bu nedir? Olmaz. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerine bakalım. Yeşil tohum küçük s küçük s olur. Uzun boylu bezelye büyük U büyük U ile büyük U küçük U ne yapar? Olur. Cevap B seçeneği oldu.